Beyler. Elimi açsanız çok güzel olacak ha.
Do- doktor helikopteri, şey, polis helikopteri geliyor ha.
Tam bir elimi, elimi açsanız diyorum çok güzel olacak.
Şimdi, şimdi kardeş senin telefonuna e, G P S'ini e, koyuyorum. Şu arka cebinden alayım hemen.
Ha sen çok mu akıllısın?
Efendim?
Çok mu akıllısın diyorum sen.
Sandığın kadar akıllıyım aynen.
Güvenli bölgeden k- adam kaçırmak nedir biliyor musun? Fail R P.
Güvenli bölge dediğin nedir anlayamadım kardeşim ama.
Yo, sen şu, sen şu anda bu bizim aracımızdasın.
Sen de dışarıda görüşürüz.
Biz bu aracı kaçırdık. Aracın içindeydin. Uyuyordun.
Yo ben uyumuyorum. Ben konuşuyordum.
Vallahi keşke uyusaydın.
Tamam hadi siz çok akıllı.
Biraz.